Kültürümüzden. Sevgili dinleyiciler, hat sanatı yüzyıllar geçmesine rağmen Anadolu'da hep var olmuş, teknolojiye boyun eğmeden günümüzün en seçkin sanat dallarından biri olarak kültürümüzde yerini almış. Şimdi kültürümüzden köşesinde konuğumuz, telefon hat konuğumuz, hatta Sayın Selim Türkoğlu. Sayın Türkoğlu, günaydın efendim, duyabiliyor musunuz sesimi?
Günaydın efendim, duyuyorum sesinizi.
Nasılsınız öncelikle?
Teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun. Sizler nasılsınız?
Sağ olunuz efendim. Çok teşekkür ediyoruz. Kolaylıklar diliyoruz öncelikle ve programımıza katıldığınız için de ayrıca teşekkür ediyoruz ekip olarak efendim.
Ben teşekkür ediyorum efendim ilgi gösterdiğiniz için.
Sağ olunuz görevimiz. Sayın Türkoğlu, Hokkadan Süzülen Harfler adlı sergisini Fikrem Otyam Sanat Galerisi'nde açtınız. Antalyalı sanatseverlerle buluşturdunuz. Ama öncelikle bu hat sanatını biraz bize tanıtınız efendim. Çok eski bir sanat dalımız. Günümüzden kaç yıl öncesine dayanıyor acaba bu sanat dalı?
Şimdi efendim hüsn-i hat sanatı ta İslam'ın gelişiyle birlikte başladı bu yarış.
Evet.
Fakat esas önemli atılımını Abbasiler döneminde yaptı. Abbasiler döneminin önemli hattatlarından İbn Mukle, yani bunlar 9. yüzyıl ve 10. yüzyıl hattatları. İkincisi olarak İbn Bevvab'ı sayabiliriz. Bunlar yazıda çok büyük atılımlar yaptılar ve 6 çeşit bu aklam-ı sitte dediğimiz meşhur olmuş 6 çeşit yazı o dönemde belirginleşmeye başlamıştı.
Evet.
Fakat tabii hat sanatı en büyük gelişimini Osmanlılarla yaşadı. Bunu kabul etmek lazım.
Doğru.
Bu da 15. yüzyılda Şeyh Hamdullah dediğimiz 2. Beyazıt döneminin hattatlarından bu Şeyh Hamdullah'ın büyük gayretleri ve büyük uğraşıları sayesinde hüsn-i hat sanatı eski üslubunun yerine yeni bir üslup kazandı ki o yeni kazandırılan üslup günümüzde hala devam ettirile gelmektedir.
Evet. Nedir efendim o üslubun içeriği acaba?
Şimdi şöyle söyleyeyim.
Özelliği.
Şimdi eski üslup Abbasiler döneminde geliştirilen üslup daha iptidai haldeydi. Mesela en azından kamış kalemin ucu düz kesiliyordu. Dolayısıyla o kalemin yazdığı yazılar daha estetik değildi. Ama Abbasilerin son dönemlerinde onun da hakkını vermek lazım. Yakup Mustasimi denilen bir üstad yetişti ki
Evet.
kalemin ucunu ilk eğri kesen, çapraz kesen odur. Ama dediğim gibi yani en büyük Hat sanatındaki sıçrama 2. Beyazıt döneminde oldu ki bunda da en büyük sebep yine 2. Beyazıt'ın kendisidir. Çünkü kendisi de önemli hattatlarımızdandır. Şeyh Hamdullah'ın talebesidir.
Evet.
Şeyh Hamdullah'ın karşısında diz çökmüş, hokkasını tutmuş, ondan ders almıştır ve Şeyh Hamdullah'ın yazıyı geliştirmesi hususunda bizatihi talimat vermiştir kendisine. Mesela bu yazıda harfler daha estetikleştirilmiş, daha ölçüler daha katı hale getirilmiş. Çünkü sanatı sanat yapan biliyorsunuz kurallar ve ölçülerdir. Yani ölçülü ve kurallı olmayan hiçbir şey sanat vasfı taşımaz.
Doğru.
Şeyh Hamdullah döneminde yazı daha katı kurallar ve daha katı ölçüler kazanmış oldu. Ve bu Şeyh Hamdullah ekolü diyelim. Tabii bu eski ekolü devam ettirmeye çalışanlar oldu. Mesela Ahmet Karahisari bunların başındadır ama o ekol devam etmedi. O Yakut ekolü. Şeyh Hamdullah ekolü ilerleye ilerleye 15.
Evet.
yüzyıldan sonra 17. yüzyılda Hafız Osman isimli bir hattatımız yetişti ki bu bir adım daha öne götürdü.
Evet.
Yazıları daha estetik hale getirdi. Sonra efendim Mustafa Rakım var mesela 18. yüzyılın ikinci yarısında dünyaya gelmiş. Kazasker Mustafa İzzet Efendi 19. yüzyılın çok büyük üstadlarından ve 19. yüzyılda Hüsnü Hat sanatı kavuşabileceği en büyük seviyeye ve en üstün zirveye ulaşmış oldu ki bugün de hala o efendim 19. yüzyıl hattatlarının ulaştırmış olduğu seviyeyi muhafaza etmeye çalışıyoruz. Yani henüz ilerletemedik, en azından gerilemesine engel olmak lazım.
Evet.
Onu bugünün hattatları onu korumaya çalışıyorlar diyebiliriz.
Şimdi çok önemli bu hat sanatı, bizlerde çok önemli. Dediğiniz gibi Osmanlı'da gelişmeye başlamış da 15. yüzyıla kadar çekilebiliyor. İşte Şeyh Hamdullah zamanından bu tarafa ve 18-19. yüzyılda da hakikaten çıta çok yükselmiş. Bir vav harfinden bahsedilir değil mi? Hat ustalarından siz daha iyi bilirsiniz. Gerçekten üstadın efendim harfinden tanınıyormuş.
Evet.
İşte kimse o hat ustası. Bunlar çok çok önemli. Peki günümüzde kimler var efendim?
Şimdi isterseniz günümüze geçmeden vaktiniz müsaitse o vav hadisesini kısaca nakledeyim.
Lütfen.
Şimdi bu Hafız Osman dediğimiz o meşhur hattatımızın yaşadığı bir hatıradır.
Tabii. Evet.
Bu Hafız Osman aynı zamanda saray hocası, şehzadelere hat dersi veriyor. Üsküdar'dan Sarayburnu'na kayıkla tabii geçiyor o dönemlerde ulaşım sistemi o denizden.
Evet.
Bir gün paralarını evde unutuyor, kesesini evde unutuyor ve kayıkçıya para yerine kendisine bir vav yazmasını teklif ediyor. Kayıkçı da tabii o işten anlamadığı için ya ben ne yapayım senin vavını diyor, ya paran yoksa niçin bindin kayığa filan diyor.
Ya, evet.
Yapacak bir şey de olmayınca razı oluyor. Hafız Osman bir vav harfi yazıyor Veriyor tabii kayıkçıya. Kayıkçı bunu ne yapacağım ben diyor. Diyor ki Bedesten'e yolun düşerse orada işte Hafız Osman Vav'ı dersin, bir alıcısı bulunur elbette diyor.
Ya.
Tabii bu çok tatmin olmuyor, koyuyor cebine. Aylar sonra Bedesten'e yolu düşünce orada tabii bu münadiler bağırıyorlar, satıcılar, bu aklına geliyor, yazıyı çıkartıyor, diyor ya şunu da bir satıverin bakalım, bu Hafız Osman Vav'ıymış diyor.
Evet.
İşte o tabii münadi bağırıyor, Hafız Osman Vav'ı alan yok mu filan, o aşırı bir kalabalık yığılıyor.
Evet.
Ve tahmininin üzerinde neredeyse yani bir kayık parasına satılıyor bir vav.
Ya.
Aradan günler geçiyor. Hafız Osman aynı kayığa denk geliyor. Çıkartıp ücretini öderken kayıkçı diyor ki hocam siz bana yine bir vav yazsanız diyor. Tabii Hafız Osman o gün de evladım sen bugün al paranı diyor. Bu böyle bir literatüre girmiş bir vav hatırasıdır.
Çok güzel ama değil mi?
Şimdi evet, tabii buna benzer, evet, buna benzer çok hatıralar var. Hat sanatı tabii böyle sanat olmakla birlikte çok önemli hatıralarla dolu bir sanat.
Evet.
Vakit olsa da onları tek tek anlatsak ama mümkün değil. Şimdi günümüzdeki hat sanatının durumunu, hattatları sordunuz. Günümüzde derken işte günümüzdeki hat sanatının yaşıyor olmasını malumunuz 20. yüzyılın büyük hattatları var. Necmettin Okyay, Halim Özyazıcı ve Hamit Aytaç. Bugün hat sanatının yaşıyor olmasını bunlara borçluyuz. Biliyorsunuz ülkemizde bir yazı değişimi olmuştu.
Evet.
O dönemde hat sanatı tabii biraz unutuldu, yani gündemden düştü. Ta ki 1950'li 60'lı yıllara kadar hat sanatı çok ilgi görmedi. Görmedi derken hatta yasaktı da, yani sanat olmakla birlikte yasaktı ama sonradan yasakları kalkınca yeniden bir ilgi oldu. Ama buna rağmen bu bahsettiğim üç şahsiyet yazıdan kopmadılar. 3-5 tane talebe yetiştirdiler zor şartlarda da olsa. Mesela benim üstadımın üstadı Mustafa Halim Özyazıcı'dır ki bu yazıdan koptuğu zaman, koptuğu değil, kopmadı da aslında şey olarak yani hayatının tamamını yazıya harcayamıyor. Hat sanatının şöyle bir şeysi vardır, vasfı vardır. Siz ona tamamınızı vermezseniz o size parçasını vermez derler. Yani sizin mesainizin tamamını isteyen bir sanattır.
Doğru.
Bizim üstad Cevizli Bağ'da 15 dönüm üzüm bağı kiralıyor, üzüm bağı yetiştiriciliği yapıyor ve onunla birlikte talebe yetiştiriyor. Yani onların o özverili çalışmaları neticesinde bugün ki 30 sene önce yani 5 kişiyi geçmiyordu Türkiye'de, zaten İstanbul'dur bu işin merkezi.
Doğru.
Hala da öyle. 5 kişiyi geçmiyordu ama bugün Allah şükürler olsun sanatçı arkadaşlarımızın özverili çalışmaları ve yetiştirdikleri talebeler sayısı bugün zannediyorum herhalde 100'ü geçmiştir.
Sayın Türkoğlu, sizin bir cümleniz var. Hat sanatı matematiğin, geometrinin ve mühendisliğin ruhudur diyorsunuz. Bunu nasıl açıklarsınız efendim? Zira Kur'an da biliyorsunuz matematiksel olarak çok şey ifade eder. Bunlar çok çok önemli güzelliklerdir. Paylaşır mısınız lütfen?
Şimdi hüsn-i hat sanatı için söylenmiş bir söz, o daha önceki üstadların sözüdür ama hakikattir bu. Yani sözün aslı şudur tamamı: hüsn-i hat sanatı her ne kadar cismani aletlerle icra ediliyor olsa da hattı zatında hendese-i ruhaniyedir. Hendese-i ruhaniye demek matematiğin ruhu demek, mühendisliğin ruhu, evet.
Matematik, evet.
Şimdi bu şu anlama geliyor. Hüsn-i hat sanatında kullanılan, biliyorsunuz zaten bundan Kur'an harfleridir. Bu harflerin tamamı en boy matematiksel ölçümlerle belirlenmiştir, netlik kazanmıştır. Yani hiçbir harf yoktur ki ölçüsü ve kuralları olmasın. Yani bir el ve bütün aklam-ı sitte dediğimiz altı çeşit yazıda da harflerin tamamının ölçüleri farklıdır.
Evet.
Mesela bu aklam-ı sitte dediğimiz altı çeşit yazı, örnek veriyorum. Sülüs yazıda elifin boyu 7 nokta ise nesih yazıda 4 noktadır.
Ya.
Rıka'da 3 noktadır. Yani bu ölçüler, hatta biraz mübalağalı ifade kullanılmış, sivrisineğin kanadı kadar hata kabul etmeyen ölçülerdir. Bu anlamda yazıyı yazarken sürekli kafanız matematiksel işlem yapıyor. Yani bir tabiri caizse bir kompütür hızında sürekli yazıyı yazarken kafanız hesap kitap, yani o harfin ölçüsüyle hemhalsiniz. O andaki ruhani haliniz onu gerektiriyor çünkü. Yani matematiğin, belki matematikte hata yapma payı var ama hüsnü hat sanatında o anlamda hata yapma payınız hiç yok.
Doğru. Gerçekten öyle. Sayın Türkoğlu, bu sanatta gönül verdiniz ve açtınız, güzel bir sergi açtınız. Hokkadan Süzülen Harfler isimli. Ne kadar sürecek efendim? Bir kez daha dinleyicilerimize duyuralım ve nerede olduğunu da siz zikredin. Buyurunuz.
Şimdi sergimiz 11 Eylül tarihinde açıldı.
Evet.
Antalya Büyükşehir Belediyesi Fikret Otyam Sanat Galerisi'nde açıldı ve 11 Ekim tarihine kadar da devam edecek. Yani bu sergi aslında İstanbul'da açmayı planlıyorduk biz bu sergiyi. Yani bu serginin bir özelliği daha var. Çünkü ben uzun yıllardır Türkiye'de sergi açmadım.
Evet.
Yaklaşık 15 yıl oldu Türkiye'de sergi açmayalı ve İstanbul'da planlıyorduk biz bu sergiyi. Ama Antalya Büyükşehir Belediyesi Kültür Daire Başkanı, ki kendisine huzurlarınıza teşekkür ediyorum.
Evet.
Misafirperverliğini ortaya koydu, ev sahipliğini üstlendi. Bu sergi Antalya'da olsun hocam dedi. Biz de seve seve dedik. Madem ki Antalyalılar böyle bir şeye efendim ev sahipliği yapmak istiyorlar. Bu Antalya'ya nasip oldu bu sergi. Benim aşağı yukarı 15 yıllık birikimim o sergideki eserler. Yani hepsi yeni çalışma değil.
Evet.
Yani 15 yıl geriden itibaren yapmış olduğum birikimler ki hat sanatın 35 eser var şu anda orada.
Kaç eser var efendim? Evet.
Muhtelif, yani bu aklamiste dediğimiz 6 çeşit yazının belki de tamamını yansıtan yazı örnekleri, eser örnekleri var orada. Şunu ifade etmek istiyorum. Hüsnü Hat sanatı belki Antalya'daki sanatseverler, belki de Antalya'daki dostlarımız ilk defa görüyor olanlar olacaktır. Yani bu mümkündür. Her yerde var bu. İlk defa böyle bir sanatla karşılaşmış olanlar olacaktır. Hüsnü Hat sanatı hakikaten seyretmekle, tabloya bakmakla bile karşısındaki muhatabına bir şeyler veren sanattır. Yani bunu samimiyetimle söylüyorum.
Kesinlikle, evet.
Yani tabloya baktığınızda sizi alıp bir yerlere götürüyor muhakkak. Ve hüsnü hat sanatı, özür dileyim şunu da belirteyim. Hüsnü hat sanatı teknolojik hiçbir unsur barındırmıyor bünyesinde.
Evet.
Yani ben şöyle diyorum bu konuda, hüsnü hat sanatı teknolojiyi ve kimyasal maddeleri içerisinde barındırmayan tek sanattır. Bütün malzemeler elle yapılıyor. Mürekkep elle yapılıyor. Kalem zaten doğal bir ağaçtır. Kağıt elle ıslah ediliyor yumurtayla. Mürekkep elle yapılıyor. Zaten sanatta kullanılan harfler Kur'an harfleridir. Bu da insanın kendi el becerisiyle kendisini yetiştirdiği yetenek neyse sanattaki.
Zaten fıtratında olan harflerdir, değil mi?
Aynen o. Yani teknolojinin ve kimyasalın efendim bulaşmadığı, karışmadığı tek sanattır diyorum hüsnü hat sanatı için.
Doğru. Efendim kolaylıklar dileyelim. Tabii ki o sanat eserlerine bakmak önemli, görmek önemli ve derin düşünmek önemli. Bu da nasip kısmet işidir Sayın Türkoğlu. Çok teşekkür ediyoruz efendim programımıza katıldığınız için.
Doğrudur efendim. Ben teşekkür ediyorum efendim. İyi yayınlar diliyorum.
Sağ olunuz, kolaylıklar diliyorum.